Biliyorum sizler de benim kadar bu maskeden kurtulmak istiyorsunuz. Bu maskeyi taktığımda eski yıllarda yaşamış köle pazarına giden köleler gibi hissediyorum. Bizler nasıl bir günah işledik ki Yüce Yaradan bize bu maskeyi layık gördü. Bu virüsten kurtulmak için önce virüsü çok iyi tanımamız lazım. Bu virüsü her canlı gibi bunu da Yüce Yaratan yarattı. Bizler nefsimize uyup kainatı yaratanın emirlerini yapmayıp onun yarattığı gözle görülmeyen bir mikrobun karşısında ne kadar aciz kaldığımızı bir delili değil midir ki? Acaba diyorum bu virüs sizi Allah'a şikayet edeceğim diyen Suriyeli bir çocuğun feryadına cevabı mı acaba? Veya Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Irak'ta tecavüze uğrayan kadınların ve ellerinden alınan, çocuklar ellerinden alınan annelerin feryadı mı acaba diyorum. <clears throat> Veya Yemen'de, Filistin'de, Afrika'nın uçsuz bucaksız çöllerinde aç bırakılan, susuz kalan o yetimlerin feryadı mı acaba diyorum. Veya Allah'ın haram kıldığı yasaklara ağzımızı, gözümüzü, kulağımızı kapatmayıp ve bütün bedenimizi kapatmadığımızın cezası olabilir mi acaba? Buradan bir ibretlik e, konuyu ele almak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da anlattığı Moğol İmparatoru Cengiz Han'ın torunu Hülagü Bağdat'ı yıkıp yıktığında oradaki alimlerle görüşmek ister ve karşısına genç Kadıhan çıkar. Hülagü Kadıhan'a şöyle bir soru sorar. Benim buraya geldiğim, niçin ben buraya geldim der. Kadıhan da biz nefsimize uyduk, Allah'ın emirlerinden uzak durduk. Ee, Allah da seni buraya gönderdi ki nimetlerini de alsın diye. Hülagü tekrar soru sordu. Bizi buradan ne götürür? Kadıhan şöyle cevap verdi. Biz kendimize döner ve nefsimizi yenersek seni ancak bu şekilde götürürüz. Biz de nefsimizi yenerek kendimize dönersek belki bu virüsü ancak yeneriz. Acaba diyorum yaşadığımız şu mübarek günlerde biraz ders çıkarabildik mi acaba? İbadetlerimizi yapabiliyor muyuz acaba? Allah, Allah yolunda gitmemi, nefsimizi terbiye edip doğru yola kavuşmamızı nasip etsin. Bizi takip etmeye devam edin. Elimizden geldiği kadar e, bu virüsten nasıl kurtarılacağımızı, kurtulacağımızı anlatmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sayfamızı, sayfamızı dinlemeye devam edin.